Vali Gökhan Aydıner Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi, günümüzün çağdaş ve kaliteli eğitim sistemine örnek teşkil edecek bilimsel ve teknik donanımlarla endüstrinin ihtiyaç duyduğu mesleki formasyon verilmek suretiyle öğrencilerini hayata, iş alanlarına ve yüksek öğretime hazırlayan öğretim kurumudur. Öğrencilerine endüstrinin ihtiyaç duyduğu çeşitli alanlarda mesleki bilgi ve beceriyi kazandırmak suretiyle onları iş alanlarına ve yüksek öğretime hazırlayan ve modüler öğretim sistemine geçilmesiyle iki bin altı iki bin yedi eğitim öğretim yılından itibaren okulumuzda bilişim teknolojileri alanı, elektrik elektronik teknolojileri alanı, inşaat teknolojileri alanı, giyim üretimi teknolojisi alanı, tekstil teknolojisi alanı, kimya işleme teknolojisi alanı olmak üzere altı alan ile eğitim öğretime devam etmekteyiz. Okulumuz iki bin bir iki bin iki eğitim öğretim yılında seksen yedi öğrenci ve beş öğretmen mevcuduyla Diyarbakır Yenişehir ilçesinde bulunan Cumhuriyet Lisesi ek binasında bilgisayar, tekstil iplik ve tekstil dokuma bölümleriyle eğitim ve öğretime başlamış ve iki bin üç iki bin dört eğitim öğretim yılında Kayapınar ilçesi Diclekent Bulvarı üzerinde bulunan kendi binasına taşınmıştır. Günümüz itibariyle bin beş yüz kırk öğrenci ve yüz iki öğretmen kadrosuyla eğitim öğretime devam etmektedir. Geçmişten günümüze sürekli olarak geliştirilerek endüstrinin ihtiyaç duyduğu cihaz ve makinalardan oluşan modern atölyeleriyle bilimsel ve teknolojik donanımlara sahip, çağdaş ve kaliteli eğitim sistemine örnek teşkil edecek okulumuz, sağlam temeller üzerinde büyüyen, ülkesini seven, özgüven sahibi ve yaratıcı bireyler yetiştirmektedir. Öğrencilerinin sosyal ve kültürel yönden hemen hemen tüm ihtiyaçlarına cevap verecek sosyal mekanları, oyun alanları, kantini, kütüphanesi ve her yıl yeniden düzenlenen geniş bahçe ve dinlenme alanlarıyla okulumuz öğrencileri için cazip bir yaşam merkezi olarak hizmet vermektedir. Aynı zamanda okulumuza bağlı ortaöğretim kız öğrenci ve erkek öğrencilerin parasız yatılı kaldıkları pansiyonlar da bulunmaktadır. Kayapınar ilçemizin en köklü öğretim kurumlarından biri olan Vali Gökhan Aydıner Mesleki ve Teknik Anadolu Lisemiz, üç ayrı okul türünü bünyesinde barındırmaktadır. İlgili bölüme ait meslek dersleriyle birlikte bütün ortaöğretim kurumlarında ortak olan zorunlu genel bilgi derslerinin tamamının okutulduğu Anadolu Teknik Programı, Anadolu Meslek Programı ile ortak yılda belirli derslerden başarı ortalamasını tutturan öğrencilerin kabul edildiği Anadolu Teknik Programı, çeşitli meslek alanlarında endüstrinin ihtiyaç duyduğu mesleki formasyon verilmek suretiyle öğrencileri hayata, iş alanlarına ve yüksek öğretime hazırlayan programların uygulandığı bir mesleki teknik eğitimin verildiği okuldur.
Okulumuzda atölye ve laboratuvar derslerinin yanı sıra öğrencilerimizin mesleki becerilerinin gelişmesi ve iş hayatına uyum sağlamaları amacıyla son senelerinde işletmelerde beceri eğitimi için çevremizdeki işletmelere gönderilirler. İşletmelere staja giden öğrencilerimiz iş kazaları ve meslek hastalıklarına karşı üç bin üç yüz sekiz sayılı Mesleki Eğitim Kanunu kapsamında sigortalanırlar ve öğrencilerimizin Sosyal Güvenlik Kurumu primleri bakanlığımız tarafından ödenir. Okulumuzdan mezun olan öğrencilerimiz mezuniyetlerinde aldıkları diplomanın yanı sıra ustalık belgesinin yetki ve sorumluluğuna sahip iş yeri açma belgesini de alırlar. Mezunlarımız kamu ve özel iş yerlerinde çalışabilirler. Kamu kurum ve kuruluşlarında görev alan mezunlarımız genel lise mezunlarına göre bir üst derece ile işe başlarlar. Özel sektörde ise eğitim esnasında aldıkları uygulamalı eğitimden dolayı tercih edilirler. Mezunlarımızın avantajlı oldukları bir diğer konu da kendi işyerlerini açma imkanlarının bulunmasıdır. Öğrencilerimiz alan, dal bölümlerinin devamı niteliğindeki yükseköğretim programlarını tercih etmeleri durumunda Ö S Y M tarafından teknoloji fakültelerine öncelikli olarak yerleştirilir. Ayrıca okulumuz mezunları gerekli şartları yerine getirdikleri takdirde bitirdikleri programların devamı niteliğinde veya en yakın programların uygulandığı meslek yüksek okullarının Ö S Y M tarafından tespit edilen programlarına sınavsız olarak devam edebilirler. Sınavsız olarak meslek yüksekokulu'na mezun olarak devam edenlerin yüzde ondan az olmamak üzere ayrılacak kontenjanlara göre alanlarındaki lisans programlarına Ö S Y M tarafından dikey geçiş sınavını kazandıkları takdirde devam ederler.